Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Allahümme salli ala ruhi seyyidina Muhammedin fil ervahi. Allahümme salli ala cesedi seyyidina Muhammedin fil ecsadi. Allahümme salli ala kabri seyyidina Muhammedin fil kuburi. Allahümme eblig ruha seyyidina Muhammed minni tahiyyeten ve salaten ve selamen. Kıymetli takipçilerimiz, yayınımız Allah'ın izniyle paylaşacağımız bilgiler öncelikle sürekli stresli olanlar, sürekli psikolojik sorunlar yaşayanlar, sürekli içim daralıyor, kalbim sıkışıyor, sürekli psikolojim bozuk veya sürekli ani her şeye sinirsel tepki veriyorum diyen kardeşlerimiz, yapacağınız bu işlem Allah'ın izniyle 72 gün boyunca her gün bu işlemi uygulayacaksınız. Evet, sürekli iç huzursuzluk yaşayanlar, evinde huzursuzluk yaşayanlar, toplumda sürekli huzursuzluk yaşayanlar, vereceğimiz işlemi 72 gün boyunca her gün Hicr suresinin 96. 97. 98. ve 99. ayetlerini her gün bunu 21 defa okuyup bir bardak suya nefes edip o sudan içecekler. Ve buna 72 gün devam edecekler. Aybaşı olan bayanlar sıkıntıları olduğu zaman kaldıkları yerde gün sayısıyla tekrar devam edecekler ve günü tamamlayacaklar. Bu ayetler okunurken abdestli olacak. Herhangi bir günde başlayabilirsiniz. Vakit, saat önemli değil. Ama sayısına kesinlikle dikkat ediyoruz. Sayısı tam olacak. Günü de eksik olmayacaklar. Allah'ın izniyle ferahladığınızı, huzura çıktığınızı ve içinizdeki sıkıntılar, stres, korku ne olursa olsun Allah'ın izniyle düzelecektir. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.